Gökyüzünden süzülen yağmur taneleri, İçimden döküldü bu şarkının nameleri. Sözlerimi umursa kalbinle dinle beni. Bıraktım artık lüzumsuz bahaneleri. Dinle, ayırma gözlerinden gözlerimi. Çekersen dayanamam ellerinden ellerimi. İstesen veririm ömrümden kalan günlerimi. Yaşatma bize acımasız hüzünleri. Bakışların hapsetsin, hüküm versin kalbime. Ölsem de dönmem, gitmem senden geriye. Sensiz kalmak, nefes almak neyime? Mecnun oldum, dönüştüm ben bir deliye. Bu karanlık neresi? Ben artık kimim? Sessiz bir odada çığlık atan biriyim. Soğuk bir kış akşamı kapında kaldım ben. Kilitleme kalbinden içeriye gireyim. Gel bana dağıt artık karanlık bulutları. Penceremde yansısa güneşin ışıkları. Gün doğsa batsa, her şey baştan başlasa. Silse aklımdan bütün kötü anıları. Gökyüzünden süzülen yağmur taneleri, İçimden döküldü bu şarkının nameleri. Sözlerimi umursa kalbinle dinle beni. Bıraktım artık lüzumsuz bahaneleri. Dinle, ayırma gözlerinden gözlerimi. Çekersen dayanamam ellerinden ellerimi. İstesen veririm ömrümden kalan günlerimi. Yaşatma bize acımasız hüzünleri. Bakışların hapsetsin, hüküm versin kalbime. Ölsem de dönmem, gitmem senden geriye. Sensiz kalmak, nefes almak neyime? Mecnun oldum, dönüştüm ben bir deliye. Bu karanlık neresi? Ben artık kimim? Sessiz bir odada çığlık atan biriyim. Soğuk bir kış akşamı kapında kaldım ben. Kilitleme kalbinden içeriye gireyim. Ayırma gözlerinden gözlerimi. Çekersen dayanamam ellerinden ellerimi. İstesen veririm ömrümden kalan günlerimi. Yaşatma bize acımasız hüzünleri. Gel bana dağıt artık karanlık bulutları. Penceremde yansısa güneşin ışıkları. Gün doğsa batsa, her şey baştan başlasa. Silse aklımdan bütün kötü anıları.